Sigarayı azaltarak bırakmak yerine aniden bırakmak daha doğru bir yaklaşımdır. Genelde hep mantığımız azalta azalta bırakırım, çok daha rahat bu işi çözerim diye düşünseniz de sigarayı birden bırakmanız en doğru seçimdir. Çünkü sigarayı bıraktığınız andan itibaren 12 saatte tansiyonunuz yerine gelmeye başlar ve ilk bir hafta yoksunluk belirtileri görülse bile ikinci haftadan itibaren bunlar gittikçe azalmaya başlar ve birinci ayda %95'i bunların biter. Dolayısıyla siz bu süreci bu şekilde hallettiğinizde hele hele biorezonans metodu gibi sigarayı bırakma konusunda etkili bir yardımcı metotla uyguladıysanız çok daha rahatlıkla bırakabilirsiniz. Yavaş yavaş bırakmaya çalıştığınızda vücudunuza sürekli nikotin gireceği için, az da olsa mutlaka nikotin gireceği için vücudunuz bu nikotinin yarattığı davranışı, alışkanlığı unutamaz. Dolayısıyla tercihiniz hep sigarayı birdenbire bırakmak olsun.